Keşke zengin olsam. Keşke yaşlı bir dede, aksakallı bir dede rüyama gelip bana sayısal lotonun sonucunu söylese. Lan nereye geldim ben? Anam rüyadayım galiba. Bu da kim? <gasps> Yaşlı aksakallı bir dede. Dedem, dedem ne yapıyorsun nurlu ışıkların içinde?
Evladım, evladım ben cennetten konuşuyorum seninle.
Cennetten mi konuşuyorsun? Burası cennet değil şu an caminin içi, farkında mısın?
Evladım sen şu an gerçek değilsin. Sen şu an rüyadasın, rüyada.
Evet dedeciğim biliyorum. Rüyaya yatmadan önce demiştim ki sayısal loto sonucunu söyleyen bir dede rüyama girse keşke. Yoksa bana sayısal loto sonucunu mu söyleyeceksin?
Evladım rüyana girdim girdim ama sor bakayım neden girdim?
Niye girdin dede?
Evladım tabii ki sen çok sevdiğimiz bir kulsun yani. Sana sayısal loto sonuçlarını hediye edeceğim ya.
Ana o kağıtta mı yazıyor sayısal loto sonuçları?
Evet evladım evet, kağıtta yazıyor.
Tamam dedeciğim söyle de zengin olam ya artık yeter.
Evladım ama şimdi yani nasıl söyleyeyim sana, yani bu sayılar biraz şey ama neyse aklında tutabileceğim mi evladım?
Ay tutarım dedeciğim tutarım, evet evet söyle sen bana.
Evladım sayıları söylüyorum, dinliyor musun?
Söyle dedeciğim, çok heyecanlıyım.
Evladım ben de çok heyecanlıyım ama neden sen bilmiyorsun, neyse bilme daha iyi. Evet evladım söylüyorum sonuçları sana. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 evladım.
Dedeciğim.
Evet evladım.
Dedeciğim ya gözünü seveyim. Ya bu rakamlar hiç tutar mı ya? Gözünü seveyim.
Evladım sev sev de yani tutar evladım, sana yalan mı söyleyeceğim, cennetten geldim diyorum ya.
Dedeciğim yalan söylüyorsun. Bu sayıları tutma ihtimali yok, tamam mı?
Evladım bana inanmıyorsan sakalıma inan, yani sakalım var, sözüm dinlensin yani, hem de upuzun sakal ya.
Ya dedeciğim bak zaten zor para buluyorum, tamam mı? Sayısal loto oynayacağım o son paramla yemek yemek yerine. O da 1, 2, 3, 4, 5, 6 mı yani?
Evet evladım evet, yani şöyle düşün ya, bir saat bile, bozuk bir saat bile günde en az 2 kere 3 kere doğruyu göstermez mi?
Göstermez dede. Bozuk saat normal bozuktur, durur yani öyle.
Evladım durmaz, bu atasözü ya, sen atasözünden bilmiyorsun, sen okumadın mı ya?
O zaman ben de sana bir atasözü söylüyorum.
Ha.
Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal şarkay. Tamam mı?
Evladım sen biraz yaşlı mısın yani, ben yaşlıyım da yani bu atasözü değil, bilmiyor musun ya?
Nasıl değil ya? Sen bilmiyorsun, sen yaşlanmışsın. Dedeciğim kusura bakma da ben bu rakamları oynamam. Yani boşa zamanımızı harcamayalım dedeciğim. Ben rüyadan çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Evladım gitme.
Ay, ay. Anam ne saçma bir rüyaydı ya böyle. Dedenin verdiği rakamlara bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya bu hiç çıkar mı dedeciğim ya? Neyse mahalleye gideyim de şu saçma rüyamı arkadaşlarıma anlatayım ya. Gülsünler biraz. <laughs> Aha bizim doktor orada, dur onu anlatayım. Bayağı gülecek ha. Doktor bey! Doktor bey!
Hop Gito.
Ne yapıyorsun doktor bey, iyi misin?
Ayıp sen ne yapıyorsun Gito?
Ya ne yapayım işte, dilenmece falan işte, insanlardan para almaca. Ya bir şey diyeceğim, rüyamda ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün Gito?
Yaşlı bir dede geldi, tamam mı? Ellerini açtı böyle, dedi ki sana dedi sayısal lotonun sonucunu vereceğim dedi.
Ha, sen de inandın mı Gito?
Ya inanmadım inanmadım. Gerçi başta inanır gibi oldum doktor bey de yani sonradan ne olduğunu anlatsam inanamazsın.
Anlat bakayım Gito, ne oldu?
Bu bana sayısal loto sonuçlarını vermeye başladı, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedi ya. İnanabiliyor musun? Bu çıkar mı lan?
Gito. Seni çok büyük keklemişler Gito.
Evet ya, rüyamda bile beni kekliyorlar doktor bey.
1, 2, 3, 4, 5, 6 diye rakam olur mu Gito?
Olmaz olmaz, öyle bir şey çıkarmış ya arda arda. <laughs> Neyse. Tamam doktor bey, gideyim de başkalarını da anlatayım, gülsünler ya. Sen güldün mü?
Ha git git. Ha ben çok güldüm. <laughs> Git.
Az güldün gibi. Biraz daha gül ya.
<laughs>
Tamam doktor, çok kaçırınca saçmalıyorsun. Tamam hadi görüşürüz. Bay bay.
Git dur bir şey diyeceğim gel.
He.
Sen beyin nakli yapacağım sana ben abi ara.
<laughs> Çok komik adamsın ha. Hadi görüşürüz, bay bay.
<laughs> Hadi hadi.
Bu doktor da garip adam ya. Mal mıdır nedir? Polis bey!
Bir keklik, iki kek, üç keklik.
Anam.
Ha, merhaba.
Polis bey ne yapıyorsunuz ya? Her yere sıkıyorsunuz.
Ya tutamıyorum kendimi, anlamıyorsun. Bağımlılık bu, bağımlılık.
Acilen sana bir suç gerekiyor dostum. Bir suç işlense de koşsan peşinden yani, böyle olmaz.
Vallahi ya şunu şuraya bırakayım da patlar belki.
<laughs> Aa, ne yapıyorsun ya?
<chuckles> Ne oldu, gir lan içeri. Ne oldu? Senin yolun buralara düşer miydi be?
Ya biliyorsun arada hapise girmek için geliyorum da bir şey diyeceğim. Sana çok komik bir hikaye anlatacağım bak.
<chuckles> Dur dur Allah için dur. Heh, anlat şimdi.
Bak ne oldu biliyor musun? Gece rüyamda ne gördüm bak.
Ay, anlat anlat.
Daha anlatmadım. Neye gülüyorsun?
Anlat hadi anlat.
Bak şimdi gece rüyamda ne gördüm?
Tutamıyorum kendimi. Çok komik adamsın. Anlat hadi.
Lan bunu arkadan kim güldürüyor? Şşt, hop. Kimse de yok, Allah Allah. Abi bir şey diyeceğim bak, ben anlatayım bitsin ondan sonra gül, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben gece rüyamda ne gördüm biliyor musun? Bir tane yaşlı dede geldi. Dedi ki sana sayısal loto sonucunu vereceğim. Tamam mı? <laughs> Ya ama nasıl verdi biliyor musun sayısal loto sonucunu?
Bir dakika, dolandırıcı olma ihtimaline karşı şu namlu ağzında kalsın. Nasıl verdi?
Ha ne alakası var ya? Normal verdi işte, dedi ki 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedi ya. Ardışık sayıları söyledi saçma sapan.
Oğlum çok komik ya.
Ya komiserim size bir şey anlatılmıyor. Hadi görüşürüz.
<coughs> Lan git o.
Ay inşallah ölürsün.
Ya doktor da polis de ne kadar garipti ya. Of. Aa, şurada yaşlı teyzem var. Teyzem buna çok güzel güler ya. Teyze! Teyze!
Ay efendim oğlum.
Teyzem benim canım teyzem. Bak sana ne anlatacağım bil bakayım.
Ne anlatacaksın yavrum? Emekli maaşına zam mı gelmiş?
Hayır teyzem ya, of Allah'ım yarabbim. Senin de tek düşüncen para ha. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Bak ne oldu biliyor musun? Gece rüyama yaşlı bir dede girdi. Hızır dede, tamam mı?
Ay tövbe estağfurullah. Onlar iyidir ha. Ben severim. Hep bana giriyorlar. Yakında gelip alacağız seni diyorlar.
Teyzeciğim sana giriyor, sana mı giriyorlar anlamadım. Rüyana mı giriyorlar?
Rüyama oğlum rüyama.
Ha şey ne oldu biliyor musun işte benim de rüyama girdi. Dedi ki sana dedi sayısal loto sonucunu vereceğim dedi, tamam mı? Ama nasıl komik yani, nasıl, bak şimdi söylüyorum, sayısal loto sonucu neymiş biliyor musun? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İnanır mısın teyzeciğim?
<laughs>
Teyze? Teyze iyi misin? Ölüyor mu? Teyze iyi misin? Ana galiba gitti kadın ya. Ana vallahi gitti. Doktor bey bir bakar mısınız? Kadın ölüyor da 2 dakika bir kalp masajı.
Ya git o. Ne yaptın git o kadına.
Ya ben espriyi anlattım işte, rüyamı anlattım, öldü ya.
Ya yaşlı kadın ya. Anlatma o rüyayı bir daha.
Tamam tamam, şunu bir kalp masajı yap da yaşasın, yazık.
1, 2, 3. Hop. 1, 2, 3. Lan oğlum kadın kalkmıyor.
Aha.
Dur aynı anda, aynı anda. Heh.
Aa, lan sakin olun, kalktı tamam, kadın kalktı.
Ay. Ay ne oldu bana?
Teyzeciğim kısa süreli öldün de şu an iyisin, hadi evine git.
Oğlum senin rüyana giren yaşlı bıyıklı bıyıklı var ya, o bana da girdi biraz önce.
İnşallah kötü anlamda yapmamıştır, girmemiştir.
Neyse oğlum, ben çok zamanım yokmuş bu sefer geri gönderdi ama bir dahakine göndermeyecekmiş. Ben gidiyorum eve.
Tamam hadi görüşürüz teyzem, dikkatli git.
Hadi.
Aa, yavaş yavaş yürüyor.
Oo. Bu gidene kadar ben gidiyorum koşuyorum.
Ya bu doktor da ne kadar iyi kalpli bir insan ya. Mahalledeki bütün insanları çağırmış evinde. Gel beraber televizyon izleyelim, film izleyelim diyor. Ya beni ayırt etmemiş bir de ya. Sağ olsun ya. Fakiriz falan ama gerçekten insan ayırt etmiyor ya. Sevdim ben bu doktoru. Doktor bey ben geldim.
Hoş geldin git, hoş geldin.
Hoş bulduk. Aa, yaşlı teyze de burada.
Ay oğlum hoş geldin.
Komiserim sen de mi buradasın?
Bilmem burada mıyım? <laughs> Ulan çok komiyim. Neyse oturayım.
Komiserim evet. <laughs> Bana yer yok galiba burada. Şöyle geçeyim. Evet, bu arada bir son dakika haberiyle yayınımızı kesiyoruz. Şimdi sayısal loto sonuçlarımız açıklanacak. Anam doktor <laughs> görüyor musun, sayısal loto sonuçları açıklanacakmış.
<laughs> Aynen aynen git o.
Ay iyi ki salak gibi oynamadım he. Boşa para verecektim. Evet şimdi stüdyomuzda Buse Hanım'a bağlanıyoruz. Buse Hanım merhaba.
Merhabalar.
Buse Hanım bize sonuçları yavaş yavaş açıklar mısınız lütfen?
Tabii ki hemen bir bakıyorum. Evet, ilk sonucumuz geldi. İlk sonucumuz
<laughs> Arkadaşlar şimdi bir diyormuş, ne kadar güleriz değil mi?
<laughs> Aynen git oyna.
<laughs>
İlk sonucumuz 1.
<laughs>
Hı.
<laughs>
Bir tek ben güldüm. <laughs>
İkinci sonucumuzu açıklıyorum. 2.
Yok ebenin nikah.
Ay.
Yani bu kadar da olmaz. Nasıl iki ya? Allah Allah. <laughs> Şaka şaka yapıyor değil mi? Komiserim. <laughs>
<chuckles>
Ay çok iyi gidiyor, çok iyi gidiyor.
Teyze ne yaşıyorsa Allah Allah. <laughs>
Üçüncü sonucumuz, çok şaşıracaksınız fakat 3. Dördüncü sonucumuz, yine çok şaşıracaksınız, 4. Ve beşinci sonucumuz, yine çok ama çok şaşıracağınızdan eminim. Şaşırmaktan altınıza edebilirsiniz ama beşinci sonucumuz 5.
Ya bir dakika.
Ve son rakam.
Sakın son rakamı açıklama, bir dakika. Ne olur açıklama. Ne olur açıklama diyorum. Komiserim açıklaması gözünü seveyim. Televizyonu ateş et.
Ah! Açıklama lan! Açıklama! Dur, dur, dur.
Polis oğlum, dur yavrum dur ya dur. Açıklasın, ben çok merak ediyorum.
Tabii. Tabii, tabii teyzem, tabii hemen.
Lan gitti televizyon git. Lan kaç para verdin bana ona?
Ne oluyor ya Allah Allah. Ne oluyor size arkadaşlar? Gözünü seveyim. Açıklama ne olursun son rakamı.
Son sonucumuzdan önce bir reklam arası mı veriyoruz? Yok vermiyormuşuz, tamam. Son sonucu da söylüyorum. 6. Ay çok mutluyum şu an.
Ya bir şey diyeceğim. Ya bir şey diyeceğim. Ne oldu öyle? Doğru mu çıktı yani rüyam? 1, 2, 3, 4, 5, 6 mıymış?
Gito sen oynamadın mı yoksa?
Doktorum yani oynamadım tabii ki de. Siz niye bu kadar çok seviniyorsunuz?
Gito biz oynadık Gito.
Lan! Teyze sen de mi oynadın?
Ay oğlum valla oynadım yani, inanır mısın? Gittim valla son nefesimi verene kadar oynadım. <laughs> Ay çok mutluyum.
Komiserim ne olur bari sen oynamadığını söyle.
Kendi güvenlik şirketimi kuracağım bu parayla. <chuckles>
<laughs> Herkes oynamış. Aa, yaşlı dede çok özür dilerim. Seni dinlemedim, oynamadım. Aa, ağzınızı burnunuzu kırayım lan sizi. Biraz para verin ondan ha. Birazcık istiyorum. Bana ne, benim de hakkım. Ben söyledim rakamları.
Gito bir şey söyleyeyim mi Gito?
Evet doktor.
O parayla hastane açacağım Gito. Ve senin adını koyacağım.
<laughs> Aa, yaşlı teyze sen ne yapacaksın?
Ay ben valla Ajda Pekkan gibi gideceğim, her yerimi yaptıracağım. Böyle 20'lik olacağım, 20'lik.
Aa, teyzeciğim sen git bir huzur evi aç falan ya. Allah'ım yarabbim. Aa, ben gidiyorum lan. Ne kadar kötüsünüz. Ay hemen uyumalıyım. Hemen uyumalıyım. Yaşlı dedeyle konuşmalıyım. Bana sayısal loto sonuçlarını göstermeli.
Aha. Yine aynı yer. Aha. Dedem. Dedem, canım dedem. Güzel dedem. Bir şey söyleyeceğim. Ya ben senin verdiğin sayısal lotonun sonuçlarını oynamayı unuttum da ya. Bana bir destek çıkar mısın? Bir daha söyler misin yani sana zahmet?
Evladım sen bir yaklaşsana, yaklaş yaklaş.
Yaklaştım dedeciğim. Ne oldu ki?
Ah sana, ah sana sonuçlara.
Dedeciğim. <laughs> Bari sen yapma ya. Aa, ben ne yaşadım böyle? Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bugün çok eğlenceli bir hikayeyle karşınızdaydık. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen like at aslan mı? <laughs> Like atın aslanlar o zaman. Ve sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sizler için çok fazla emek veriyoruz. Lütfen sizler de bir like'ınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın.